Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyorum. Çünkü köydeydim. Bir de kuzenlerimde kaldım. O yüzden çok atamadım. O yüzden. Ama bugün eve geldim. Evimize geldim. Yani video atabilirim. Orada biraz Rico'yla şey yaptım. Kastım yaptım ve kostümünü aldım. Ama çok saçma bir şey oldu. Ben bir sürü mega kutu açtım, 12 tane. 12'sinden de bir karakter çıkmadı. Ya da çok kostüm de çıkmadı neredeyse. Çok oyun saçma davrandı. Rico'nun böyle hükümdar Rico kostümü zümrütlere hiper şarjı açınca çıkıyor nedense. Ondan. Bakın. Bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hadi. Aha, tutturdum. Dale dale. Neyse. Rico'yu yükselttirmem lazım. Bu çok iyi o ya. Rico'yu güçlendirirsem çok iyi olur. Canı çok az. Güzel aldık. Oy. Çok payım oldu. Aa, kazanmışız. Farkında değilim ve şey olduk. Görevleri tamamladık. Şimdi savaş topu yapalım. Bu kostüm için hiper şarjı gerekiyor. Ama çok güzel kostüm nedense. Siz aldınız mı arkadaşlar bu kostümü? Ben çok beğendim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Attık mı attık mı attık. Ben nedense Mortis savaş topunda Mortis olunca net kazanacağız gibi hissediyorum. Adam bayağı güzel oynuyor Mortis'leri. Bir de kostümlüyse. Aha yedik mi? Hayır. Hadi Mortis. Mortis mi Mortis mi? Yanlış kullandım. Aha yedik. Ay. Şu Miko ne yaşıyor ya? O iki kişi mi bir kişi mi ne aldık? Güzel. Hadi. Hayır. Güzel gitmiştik o kadar. Kaybedince de böyle duruyor. 5 maç mı ne kazanacağım herhalde savaş topunda. Bu görevi yapıp geliyorum. İlk maçı kazandım. Şimdi ikinciyi de kazanıp geliyorum. Arkadaşlar ikinci de maçı kazandık. Kolay oldu bu maç. Şimdi üçüncü maç kazanıp geliyorum. Arkadaşlar üçüncü maçımızı da kazandık. Biraz zor oldu ama bunu da kazandık. Dördüncü de kazanıp geliyorum. Arkadaşlar dördüncü maçı da kazandık. Yanındaki arkadaşlarımın çok şey oldu, yardımı bayağı oldu diyebilirim. Yani beşinci maçı da sizlerle beraber yapalım. Hadi bir dakika. Ha, açılıyor. Oo.
Aa. Uy. Çok güzel. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor ya? Arkalarında rakip gidiyorlar. Hadi. Yedik, net yedik. Aa. Bu sefer yedik diyebilirim. Çok zordu. O zaman diğer maç. Anam çıktık yanlış. Şans yok ki bizde. Oy güzel. Bu maçı da birlikte yapalım. Bundan sonrasında bir yer açılırsa biz sizlerle beraber açalım orayı da. Bir de efsanevi star hediyesi yazıyormuş bu maçı kazandıktan sonra. Ne güzel olur. Ama karakter çıkmaz bana. Ölme ölme, geldik geldik geldik. Hadi. Aferin, güzel gitti, bayağı güzel kurt. Oy, son anda. Oy. Güzel, bayağı güzel yaptık.
Git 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 git, atalım bu golü, atalım atalım atalım. Oy. Bayağı güzel attı ve maçı kazandık. Ve bu 5 maçımızı da kazandık. Aa, destansı yazdı. Buradan da ödülümüz var. Star hediyesi mi? Star hediyesi de verecektim ama değil. Çok az kalmış 50'ye. O zaman bugünlük görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda.